Sıkıldı. Biz hemen bir oyuna geçelim. Geçelim, ışınlanalım. Hazırım. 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 Hemen bir ışınlanalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bir video çekmek tam yarım saat alıyor. Hem de 8 dakikalık bir videoya arkadaşlar. O yüzden çok zaman harcıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalı açtınız mı? Onları bazen yorumlara yazın ama arkadaşlar yorumlar şu anda bekletiliyor. Burada Tara çok uzağa atabiliyor arkadaşlar. Umut çalılarda çalılarda. Gez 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 gez. Sakın dışarı çıkma Umut, hayır. Öyle belli etme kendini. Çalıları gezelim Umut. Gel yanıma. Gel yanıma. Arkadaşlar Umut'la ilk videom olduğu için Umut'u birazcık tanıtmak istedim. Umut çıkma. Çalılardan çıkma. Umut'u birazcık tanıtmak istedim. Canı sıkılmış olabilir arkadaşlar ama hemen oyuna geçtik gördüğünüz gibi. Umut gel.
Tamam, geliyorum.
Gel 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 gel. Çalıları gezek. Sakın zehir bulutlarına gelme, beni takip et. Hayır Umut, yerini belli ettin. Yerini belli ettin. Yerini belli ettin. Yerini belli ettin. Umut biz kaybettik ama... Aa! Abi birinci olmuşum, haberim yok. Aa, birinci olmuşuz.
Evet.
Hadi bakalım da artı 9 kupa Umut, sana da artı. Tekrar mı oynuyoruz?
Evet.
Ama Umut Colt'la oynayacaktım.
Tamam.
Neyse bir son kez tekrar oynayalım, sonra geri döneriz koltuğumuza, değil mi Umut?
Evet.
Hadi bakalım. Hemen şuradaki kutuları alalım arkadaşlar. Kutuları almaya çalışıyorum. Evet, almaya çalışıyorum. Arkadaşlar şu anda ultimin dolmasını bekliyorum ama asla dolmuyor. Gel Umut, yerini belli etme ama sakın. Gel yanıma. Şöyle dolaşalım. Aa, 4 tane takım kaldı. Hadi çabuk ilerliyor. Gel çalılarda gezek. Umut hayır. Dışarı çıkma. Gel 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 gel. Oraya gitme Umut, görünüyorsun. Umut gel.
Tamam, bekle.
Burada bir şey var mı? Yok, gel devam edelim.
O.
Hayır Umut çıkma dışarı, çıkma. Bak zaten 3 tane takım kaldı, dur. Bak savaş alanı oraya çıkma, tamam mı?
Tamam.
Hemen pusu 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 pusu. Yay, pusu yaptık. Hadi gel. Gezek.
Tamam.
Gez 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 gez. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım. O hesaplaşma geldi Umut. Gel gel peşimden gel sen. Beni takip et. Benim taktiğim var arkadaşlar. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Yay! Kazandık. Şimdi kodda oynuyoruz. Tekrar oynama. Devam et. Bling bling. Bling bling. O 40 tane kroma kredisi bende. 80 ya. 20 tane daha lazım arkadaşlar. Bakalım Colt seçelim. Umut hadi gelir misin? Geldim. Hadi oynayak.
Tamam.
Arkadaşlar her hafta belki bir iki tane video çekebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi ama çoğu videoda Umut olmayabilir arkadaşlar. Çünkü Umut'la ara sıra buluşuyoruz.
Evet.
Bazen bazen de videolar çekiyoruz işte arkadaşlar. O yüzden çok videomuz olmayabilir.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Colt gerçekten güçlü bir savaşçı ama size söyleyeyim. Gel beni takip et. Ve çok uzağa atıyor arkadaşlar. Bakın. Direkt desem arkadaşlar bakın. Şuraya kadar atabilir. Umut çıkma çıkma.
Bu tane buldum.
Gel şu Jessie'yi vuralım. Aa, vur, vur. Yes. Umut gel çalılara gir. Gir gir. Gel başka bir şey var. Sonra. Tutuel Simon. Umut sakın çıkma bak pusu yapacağım. Gel.
Ben de şurada bir tane abi var da.
Umut gel pusu yapacağım. Dur dur pusu yapacağım. Gelin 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 gelin.
Tamam dur.
Gelin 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 gelin. Hadi bakalım. Hadi bakalım gidin gidin gidin. Hayır hayır. <laughs> El Primo El Primo. Arkadaşlar çabuk Umut kaç oradan zehir bulutu ora. Hayır. Buralarda bir yerde olmasın. Şöyle. Arkadaşlar burada baz çok işe yarar ama benim bazım yok. Gel çık ortaya Allah Allah. Hayır burada bir yerde. Gel Umut. Buradalar. Umut gel dur. Umut öldür. Öldür öldür. Ya of kaçma araya. Sıkıştı oğlum araya. Sıkıştın lan. Hadi bakalım. Yay kazandık.
Arkadaşlar. Şimdi bakalım Umut hangi savaşçıyla oynayayım, bana savaşçı önersene.
Tamam, öneriyorum.
Ama Frank çok iyi olur veya EMZ çok iyi şey yaparız. EMZ bence olsun ya, EMZ.
Tamam.
Hadi bakalım oynuyoruz. Hazırım. Hadi. Yay. Arkadaşlar bu Umut'ta ilk videom 100. kez söyledim. Hadi bakalım oynayalım artık. O iki tane EMZ var ama ben kötü kız EMZ'yim. <laughs> Çok saçma. Neyse arkadaşlar ama benim iki tane kostüm EMZ'm vardı. Onlardan birisi de okullu kız EMZ ve normal EMZ. Ama şu anda değişti arkadaşlar kostümlerim. Kostümler değişti. Bir tane kostümüm gitti arkadaşlar. Barley ile de oynayabilirim arkadaşlar. Barley de çok iyi. Barley ile oynayacağım diğer sefer arkadaşlar. Barley çok iyi çünkü. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Evet sen öldün. Ama geliyorsun. Hayır dur. Hayır öleceğim. Hayır yapma. Yapma öldüm. Ha tam sen doğarken ben öldüm. Hayır Umut. Ama neyse üçüncü olduk. Bir şey olmaz. Hadi çık bakalım. Ben şey alacağım. Ne alacaktım ki abi? Ben ne alacaktım? Barley Barley arkadaşlar. Videolarımın izlenmesi çok düşük arkadaşlar. O yüzden izleyin yani. Arkadaşlar. Şimdi Aa, Umut. Yay, Nita'yı açtın. Hadi bakalım, haydi haydi haydi. Umut Nita ile oynasana.
Tamam.
Nita! Wow, wow, wow. Yeni bir Ender Savaşı açılıyor. Umut El Primo'yu seç hadi. Bakalım şundan bir tane 75 tane altın. Yay Umut yeni etkinlik savaş topu gelmiş. Ben savaş topu açıyorum o zaman. Tamam mı? Evet o ben açtım, bir dakika dur. Savaşçı Umut Nita olsun mu?
Olsun.
Al. Hadi gel oynayalım ama sen hazır ol ilk önce. Ben bir şey bakacağım artık ya.